Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi küllün ecmaîn. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemal intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemal hayretlerinden etraflarına baktılar. Gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket. Bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir. Diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acayip alemde gezerek seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var, bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. O iki adamdan birisi arkadaşına dedi ki, şu acip alemin elbette bir müdebbiri ve şu muntazam memleketin bir maliki, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Çünkü anlaşılıyor ki bizi buraya getiren odur. Onu tanımazsak kim bize medet verecek? Dillerini bilmediğimiz ve onlar bizi dinlemedikleri şu aciz mahluklardan ne bekleyebiliriz? Hem koca bir alemi bir memleket suretinde, bir şehir tarzında, bir saray şeklinde yapan ve baştan başa harika şeylerle dolduran ve müzeyyenatın envaıyla tezyin eden ve ibret numa mucizatlarla donatan bir zat, elbette bizden ve buraya gelenlerden bir istediği vardır. Onu tanımalıyız, hem ne istediğini bilmekliğimiz lazımdır. 12 burhan ile göstereceğim ki bir saray gibi şu alemin, bir şehir gibi şu memleketin tek bir ustası vardır ve o usta her şeyi idare eden yalnız odur. Hiçbir cihette noksaniyeti yoktur. Bize görünmeyen o usta bizi ve her şeyi görür ve sözlerini işitir. Bütün işleri mucize ve harikadır. Bütün bu gördüğümüz ve dillerini bilmediğimiz şu mahluklar onun memurlarıdır. Birinci burhan, gel her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Çünkü bak bir dirhem Bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünde bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. Eğer kendi başına olsa bütün baştan başa bir gördüğümüz memlekette her iş mucize, her şey mucizekar bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir safsatadır. Birinci burhan, gel her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Çünkü bir dirhem, haşiye, ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir. Bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünde bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Zerre kadar şuuru olmayan, haşiye, kendi kendine yükselmeyen ve meyvelerin sıkletine dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına ve onlara yüklenmelerine işarettir. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. Eğer kendi başına olsa bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her iş mucize, her şey mucizekar bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir safsatadır. İlahir. Ben senin bu burhanlarına karşı yalnız derim elhamdülillah inandım. Hem güneş gibi parlak ve gündüz gibi aydın bir tarzda inandım ki şu memleketin tek bir Malik-i Zülkemali, şu alemin tek bir sahibi Zülcelali, şu sarayın tek bir sani Zülcemali bulunduğunu kabul ettim. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar musanna mallarla dolu gelir. Haşiye seneye işarettir. Evet, bahar mahzeni erzak bir vagondur, gayipten gelir.
Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor gidiyor, nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sanatlı bir eser sanatkarı icap eder. Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkârane bir ziyafetgah ve gayet sanatkârane bir teşhirgah ve gayet haşmetkârane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkerane ve şevkengizane bir seyrengah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını, bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar görür ki ilahir. Evet, Ayetül Kübra şuaı 33 icma-i azimi ve küllü hüccetleri mevcudatın heyeti mecmuasında gösterip her bir hücceti külliyede hadsiz burhanlara işaret ederek başta semavat, yıldızlar kelimeleriyle, arz, hayvanat ve nebatat kelamları ve cümleleriyle gitgide ta kainatın mecmuası, müştemilat ve mevcudat ve hudus ve imkan ve tagayyür hakikatlarının kelimeleriyle vacibül vücudun mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş zuhurunda ve gündüz kat'iyetinde ispat ediyor. Vacibül vücudun mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş zuhurunda ve gündüz kat'iyetinde ispat ediyor. Sarsılmaz bir iman isteyen ve dinsiz anarşistliğe karşı kırılmaz bir kılınç arayanlar Ayetül Kübra'ya müracaat etsin. La ilahe illallah'tır. Bundaki hüccet ise matbu Ayetel Kübra Risalesidir.
Bu acip işler birbiriyle alakadardır. Hem bir emir ile hareket ederler gibi görünüyor. Öyleyse bu işlerde bir tılsım vardır. Evet, bunlar bir gizli hakimin emriyle dönerler. Öyleyse ben yalnız değilim. O gizli hakim bana bakıyor, beni tecrübe ediyor. Bir maksat için beni bir yere sevk edip davet ediyor. Şu tatlı korku ve güzel fikirden bir merak neşet eder ki, acaba beni tecrübe edip kendini bana tanıttırmak isteyen ve bu acip yol ile bir maksada sevk eden kimdir? Sonra tanımak merakından tılsım sahibinin muhabbeti neşet etti ve şu muhabbetten tılsımı açmak arzusu neşet etti ve o arzudan tılsım sahibini razı edecek ve hoşuna gidecek bir güzel vaziyet almak iradesi neşet etti. Sonra ağacın başına baktı, gördü ki incir ağacıdır. Fakat başında binlerle ağacın meyveleri vardır. O vakit bütün bütün korkusu gitti. Çünkü anladı ki bu incir ağacı bir listedir, bir fihristedir, bir sergidir. O mahfi hakim, bağ ve bostanındaki meyvelerin numunelerini bir tılsım ve bir mucizeyle o ağaca takmış ve kendi misafirlerine ihsar ettiği etmeye birer işaret suretinde o ağacı tezyin etmiş olmalı. Yoksa bir tek ağaç binler ağaçların meyvelerini vermez. Sonra niyaza başladı. Ta tılsımın anahtarı ona ilham oldu. Bağırdı ki, ey bu yerlerin hakimi, senin bahtına düştüm, sana dehalet ediyorum ve sana hizmetkarım ve senin rızanı istiyorum ve seni arıyorum. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet-i ilahiyenin hatemine ve saltanat-ı uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şey yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazat-ı hayvaniyeyi icat etmek, bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelifül cins tamlardan o zihayatı bir lahm-ı mahsus yapmak, bir cild-i basit dokumak gibi sanatlar, Zat-ı Ehad-i Semet olan Sultan Ezel ve Ebed'in sikke-i hassasıdır, hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halikine has ve kadir küllü şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halikine has ve kadir külle şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir.
Ey kardeş! Eğer hikmet alemin tılsımını ve hilkat-ı insanın muammasını ve hakikat-ı salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip defineleri varmış. Hem kemalatça sanayi garibede pek çok mehareti varmış. Ey kardeş! Eğer hikmet-i alemin tılsımını ve hilkat-i insanın muammasını, eğer hikmet-i alemin tılsımını ve hilkat-i insanın muammasını ve hakikat-i salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen, nefsimle beraber şu temsili hikayeciye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip defineleri varmış. Hem kemalatça sanayi garibede pek çok mahareti varmış. Hem hesapsız fünun acibeye marifeti ihatası varmış. Hem nihayetsiz ulûmu bediaya ilim ve ıttılağı varmış. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki bir meşher açsın. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki bir meşher açsın, içinde sergiler dizsin, ta nasın enzarında saltanatının haşmetini, hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin, ta cemal ve kemal manevisini iki vecehle müşahede etsin. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki bir meşher açsın, içinde sergiler dizsin, ta nasın enzarında saltanatının haşmetini, hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin, ta cemal ve kemal manevisini iki vecihle müşahede etsin. Bir veçi bizzat nazar-ı dekaiki aşinasıyla görsün, diğeri gayrın nazarıyla baksın. Bu hikmete binaen cesim ve geniş ve muhteşem bir kasrı yapmaya başladı. Şahane bir surette dairelere, menzillere taksim ederek hazinelerinin türlü türlü murassatıyla süslendirip kendi desti sanatının en latif, en güzel eserleriyle zinetlendirip, fünun hikmetinin en incelikleriyle tanzim edip düzelterek ve ulumunun asar-ı mucizekâraneleriyle donatarak tekmil ettikten sonra her bir taam ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezzetlerini cami sofralar o sarayda kurdu. Her bir tayfaya layık bir sofra tayin etti. Öyle sehavetkerane, sanat perverane bir ziyafet amme ihsar etti ki, güya her bir sofra 100 saday latifenin eserleriyle vücut bulmuş gibi kıymetli hadsiz nimetleri serdi. Sonra aktarı memleketindeki ahali ve raiyetini seyre ve tenezzühe ve ziyafete davet etti. Sonra bir yaver ekremine sarayın hikmetlerini ve müştemilatının manalarını bildirerek onu üstad ve tarif edici tayin etti. Ta ki sarayın saniyini sarayın müştemilatıyla ahaliye tarif etsin ve sarayın nakışlarının rumuzlarını bildirip içindeki sanatlarının işaretlerini öğretip derunundaki manzum murassalar ve mevzun nukuş nedir ve ne vecihle saray sahibinin kemalatına ve hünerlerine delalet ettiklerini o saraya girenlere tarif etsin ve girmenin adabını ve seyrin merasimini bildirip o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. İşte o muarrif üstadın her bir dairede birer avanesi bulunuyor. Kendisi en büyük dairede şakirtleri içinde durmuş, bütün seyircilere şöyle bir tebligatta bulunuyor. Diyor ki, ey ahali, şu kasrın meliki olan seyyidimiz bu şeylerin izharıyla ve bu sarayı yapmasıyla kendini size tanıttırmak istiyor. Siz dahi onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu tezyinatla kendini size sevdirmek istiyor. Siz dahi onun sanatını takdir ve işlerini istihsan ile kendinizi ona sevdiriniz. Hem bu gördüğünüz ihsanat ile size muhabbetini gösteriyor. Siz dahi itaat ile ona muhabbet ediniz. Hem şu görünen inam ve ikramlar ile size şefkatini ve merhametini gösteriyor. Siz dahi şükür ile ona hürmet ediniz. Hem şu kemalatının asarıyla manevi cemalini size göstermek istiyor. Siz dahi onu görmeye ve teveccühünü kazanmaya iştiyakınızı gösteriniz. Hem bütün şu gördüğünüz masnuat ve müzeyyenat üstünde birer mahsus sikke, birer hususi hatem, birer taklit edilmez turra koymakla her şey kendisine has olduğunu ve kendi eseri desti olduğunu ve kendisi tek ve yekta istiklal ve infirad sahibi olduğunu size göstermek istiyor. Siz dahi onu tek ve yekta ve misilsiz, nazirsiz bihemta tanıyınız ve kabul ediniz.
İşte o saray şu alemdir ki tavanı tebessüm eden yıldızlarla tenvir edilmiş gökyüzüdür. Tabanı ise şarktan garba güna gün çiçeklerle süslendirilmiş yeryüzüdür. O melik ise ezel ebed sultanı olan bir zat-ı mukaddestir ki yedi kat semavat ve arz ve içlerinde olan her şey kendilerine mahsus lisanlarla o zatı takdis edip tesbih ediyorlar. Hem öyle bir meliki kadir ki semavat ve arzı 6 günde yaratarak arş-ı rububiyetinde durup gece ve gündüzü siyah ve beyaz iki hat gibi birbiri arkası sıra döndürüp kainat sayfasında hayatını yazan ve güneş, ay, yıldızlar emrine musahhar, zi haşmet ve zi kudret sahibidir. O sarayın menzilleri ise şu 18.000 alemdir ki her birisi kendine layık bir tarz ile tezyin ve tanzim edilmiştir. İşte o sarayda gördüğün sanay garibi ise şu alemde görünen kudret-i ilahiyenin mucizeleridir. Ve o sarayda gördüğün taamlar ise şu alemde, hele yaz mevsiminde, hele barla bahçelerinde rahmet-i ilahiyenin semerat harikalarına işarettir. Ve oradaki ocak ve matbaa ise burada kalbinde ateş olan arz ve satkı arzdır. Ve orada temsilde gördüğün gizli definelerin cevherleri ise şu hakikatte Esma-i Kudsi ilahiyenin cilvelerine misaldir. Ve temsilde gördüğümüz nakışlar ve o nakışların remizleri ise şu alemi süslendiren muntazam masnuat ve mevzun nukuşu kalemi kudrettir ki Kadir Zülcelal'in esmasına delalet ederler. Ve o üstad ise Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Avanesi ise Enbiya Aleyhisselam'dır ve şakirtleri ise Evliya ve Asfiyadır. O saraydaki hakimin hizmetkarları ise şu alemde Melake Aleyhisselam'a işarettir. Temsilde seyir ve ziyafete davet edilen misafirler ise şu dünya misafirhanesinde cin ve ins ve insanın hizmetkarları olan hayvanlara işarettir. Hikmet, nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bu dünyada işiniz nedir? Reisiniz kimdir? Bu suale Beni Adem namına emsali olan büyük peygamberler gibi Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam Nevi Beşer'e vekaleten karşısına çıkarak şöyle cevapta bulundu. Ey Hikmet! Bu gördüğün insanlar Sultan Ezeli'nin kudretiyle yokluk karanlıklarından ziyadar varlık alemine çıkarılan mahluklardır. Sultan Ezeli bütün mevcudat içinde biz insanları seçmiş ve emanet-i kübrayı bize vermiştir. Biz haşir yoluyla saadet-i ebediyeye müteveccihen hareket etmekteyiz. Dünyadaki işimiz de o saadet-i ebediyeye yollarını temin etmekle resül malımız olan istidatlarımızı nemalandırmaktır. Ve şu azim insan kervanına bundan sonra Sultan-ı Ezeli'den risalet vazifesiyle gelip Riyaset eden benim. İşte o Sultan Ezeli'nin Risalet beratı olarak bana verdiği Kur'an-ı Azimüşşan elimdedir. Şüphen varsa al oku. Vakta kainat sahrasında Beni Adem bir acip ve büyük bir kafile ve sair tayfeler beraber birbiri arkasında asırlar üstünde geçmiş zamanın derelerinden, şehir ve meşelerinden sefer edip vücut ve hayat sahrasında yürüyüşüyle istikbalin yüksek dağlarına, azimetle oradaki bağlarına gözlere müteveccih olmak cihetiyle hilafet-i zemine mazhariyet noktasında ve sair zihayatı tasarrufatı cihetinde ruh-i zeminde ekser eşyanın nevi beşerle münasebatı iktizasıyla heyecana gelmesinden kainat dahi onlara yüzlerini çevirip nevi beşerle ciddi alakadar oluyor. Beni Adem bir tek taifeyken yüz binler tayfeleri karışmasında kainat zemin gibi onlara netice-i hilkat-i alem noktasında bakıyor. Güya hilkat-i kainat hükümeti o hükümetin zabıta memuru hükmünde fen hikmeti bir müstantık ve sorgucu olarak o misafir kafileye gönderip ondan sual edip soruyor ki, ey Beni Adem, nereden geliyorsunuz ve nereye gideceksiniz ve ne yapacaksınız? Ve her şey karışıyor ve bazen karıştırıyorsunuz. Sultanınız ve hatibiniz ve reisiniz ve ileri geleniniz kimdir? Ta bana cevap versin. O muhabereler içinde birden kafile Beni Adem'den Muhammedül Haşimi sallallahu aleyhi ve sellem emsalleri olan ulul azm peygamberler gibi fen hikmete karşı kalktı ve Kur'an'ın lisanıyla dedi ki, ey müstantık hikmet, biz mevcudat kafilesi Adem karanlıklarından Sultan-ı Ezeli'nin kudretiyle çıktık. Ziya-i vücuda girdik, varlık nurunu bulduk. Her bir taifemiz bir vazifeye girdik ve biz Beni Adem taifesi ise bir emanet-i kübra rütbesi ve hilafet-i zemin vazifesiyle sair mevcudat kardeşlerimizin içinde imtiyazlı ve memuriyet sıfatı ile bu meşeri kainata gönderilmişiz. Her vakitte yola çıkmaya müheyya bir vaziyetteyiz ve haşir yolu ile saadet-i ebediyenin kazanmasının tedarikiyle meşgulüz. Ve bizim Resul malımız olan istidatlarımızın çekirdeklerini sümbüllendirmeye, iman ve Kur'an'la inkişaf ettirmekle iştigal ediyoruz. İşte o kafilenin reisi ve hatibi benim. İşte elimde bu ferman. İşte elimde bu fermanı, manevi ve maddi hava bir tek lisan gibi bütün kainatı o fermanın her kelimesini bir anda milyarlar yapıp işittiriyor. İşte o menşuru ferman ezel ve ebed sultanının kelamıdır ve emirleri ve konuşmaları olduğuna delil kat'i üstünde parlayan sikke şahane ve turrayı sermediyesine bak, gör, git söyle. Evet, en müşkül, en umumi ve bütün mevcudata sorulan Bu 3-4 gayet acip suale tam doğru ve mükemmel cevap veren yalnız ve yalnız Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır ki başında Zalikel kitabu la reybe fih fermanıyla ilan etmiş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah salaten daimeten bi devami mülkillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbül kulubi ve devaiha ve afiyetil ebrani ve şifaiha ve nurul ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme fehhimna sırara Kur'anike ve elbisna melabise envarike ve amisna fi remuzul letaif ve efid aleyna min avarifil mearif ya nur el envar ya latif ya sattar neselüke en tusalli ala seyyidina Muhammedin nebrasil enbiyai ve neyyiril evliyai ve sıbrıkanil esfiya ve yuhis sakaleyn ve diyail hafigeyn ve en terfa vücudana ila felekil irfan ve en tusebbite şuhudana fi mikamil ihsan. Ya Allah ya Nur ve ya Vasi ya Gafur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.